Kahire'nin tam orta noktasına bulunan eski Kahire Fustat ve Fatimiler Kahire'sini birleştiren Salahaddin Eyyubi tarafından yaptırılan kalenin bir başka cephesindeyiz. Ve arkamızda kalan kısım Osmanlılara ait bir bölüm. Salahaddin Eyyubi yaptırmış olsa da ve burçlarla ve etrafındaki surlarla beraber eski ve yeni Kahire'yi birleştiren bir düğüm hükmünde olsa da Eyyubilerden sonra kaleye en büyük hizmeti verenlerden bir tanesi Memlükler olmuş. Özellikle Moğol istilasını durduran Büyük Memlük Sultanı Baybars, arkasından gelen Sultan Kalavun ve torunu Muhammed Nasır'la beraber kale çok daha büyük bir hizmet eda etmeye başlamış. Ve derken bin beş yüz on yedide Yavuz Sultan Selim Tomanbay'ı yendikten sonra yine birçok Mısır yöneten hükümdar gibi kaleye gelecek ve artık Osmanlı valileri bundan sonra kaledeki bulundukları yerlerden devleti yönetmeye başlayacaklardı. Osmanlıların on yedinci yüzyıla beraber kaleyi köklü şekilde tamir ettirdiğini ve bu ve bu dönemde kaleye yeni bir kapı açtırdıklarını biliyoruz. Arkamızda görmüş olduğunuz bu muhteşem giriş Azepler Kapısı olarak adlandırılmakta. Osmanlı'da kalelerde bulunan Azep askerleri vardı ki bunlar hem kaleyi koruyorlardı, bir nevi kale dizdarlığı yapıyorlardı, hem de kapıların önlerinde duruyorlardı. Kapının hemen arkasında gördüğümüz tamamen Anadolu üslubundaki bu minarede yine Azepler Kapısı'nın yapıldığı dönemden kalma bir cami. Çünkü bu camiyi yaptıran kişi de bir Osmanlı kethüdası olan Ahmet Paşa. Kethüda Ahmet Paşa bu gördüğümüz camiyi yaptırmış ve kapının da onarılmasında çok büyük vesilelerde bulunmuş. Ve bir Osmanlı izi olarak Eyyubiler, Memlükler ve Osmanlılara ait mimarisiyle bu muhteşem Kahire Kalesi hala tüm güzelliğiyle Kahire ortasında durmaya devam ediyor.